Tarih sahnesine pek çok psikopat gelmiş geçmiştir. Ama içlerinde öyle birisi var ki yaptıklarından tarih bile utanmıştır. Bu adam o kadar gözü dönmüş bir psikopattır ki altmış milyon insanın ölümüne eli titremeden karar verebilmiştir. Kimden mi bahsediyoruz? Bu acımasız katil Adolf Hitler'in ta kendisidir. Doğru Bilgi kanalından herkese merhaba. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Adolf Hitler bin sekiz yüz seksen dokuz tarihinde Almanların yoğunlukta olduğu Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda Avusturya vatandaşı olarak doğdu. İlk tahsilini doğduğu kasabada yaptı. O sıralarda ileride memur olmasını isteyen babasıyla zıtlaşıp ressam olmak istediğini söylemeye başladı. Çizimlerine ve resimlerine çok güvenen Adolf, bu konudaki direnişine hiç ara vermeyip bu süreçte iki binden fazla resim çizdi. Derken on üç yaşında tüberkülozdan babasını kaybetti. Daha sonra ağır bir ciğer hastalığına yakalanan Hitler, doktorun tavsiyesiyle bir yıl kadar okuldan ayrı kaldı. Sonra da maddi sorunlar nedeniyle okula geri dönemedi. Annesine bakma sorumluluğuyla inşaatta işçi olarak çalışmaya başladı ama bu dönemde de çizimlerine devam etti. Bu dönemlerde okuduğu kitaplar yüzünden içindeki antisemitizm yani Yahudi düşmanlığı fikirleri ortaya çıktı. İlk başlarda bu fikre kendisi de karşı çıksa da Yahudilerin birbirlerini her alanda kayırdıklarını ve bu sayede güç kazandıklarını düşünmeye başlayınca Yahudilerden nefret etmeye başladı. Ardından annesinin rahatsızlığı üzerine Viyana'ya taşınan Hitler, burada ressam olma hayaline biraz daha yaklaştığını düşünüp resimlerini de alarak Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvuruda bulundu. Ancak ressam olmaya yeterli yeteneği olmadığı gerekçesiyle akademi tarafından bu başvurusu reddedildi. İşte bu olay Adolf Hitler'in hayatında bir dönüm noktası oldu. Kelebek etkisi de denilen Mihail Bakunin'in "Ben Güney Afrika'da kanat çırpan kelebeğin Kuzey Amerika'da yarattığı kasırgayı istiyorum. Ben kaos istiyorum" sözü adeta vücut buldu. Çünkü henüz çocuk yaştaki Adolf Hitler'in bu mutsuzluğu tüm dünyayı felakete sürükleyecek bir hale dönüşecekti. Bu süreçte annesini de kaybeden Adolf, Almanya'ya gitmeye karar verdi ve ardından Berlin'in yolunu tuttu. Almanya'da bulunduğu bu yıllarda askerlik çağına erişmişti. Askere alınmak üzere Avusturya ordusu tarafından asker kaçağı olarak tutuklandı.
Ancak askerliğe elverişli bulunmadığı için salıverildi. Ardından Almanya'ya geri döndü. Bu zamanlarda Birinci Dünya Savaşı daha yeni başlamıştı. Avusturya ordusundan çürük raporu alan Hitler, Alman ordusunda yer alabilmek için başvuruda bulundu. Bu isteği kabul edilen Hitler, Bavyera ordusunda haberci olarak göreve başladı. Savaşta göstermiş olduğu başarılardan ve ayağından yaralanan bir gazi olmasından dolayı çokça madalyaya layık görüldü. Ancak aldığı madalyalara rağmen askeriyede bir türlü yükselemiyordu. Bunun sebebi ise Hitler'in Alman olmamasıydı. Hitler tüm bunlara rağmen Almanya'ya hayranlık duyuyor ve Alman ırkının üstün olduğunu düşünmeye devam ediyordu. Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinin ardından ordudaki görevi de son bulan Hitler, tanıdıkları vasıtasıyla siyasi partilere merak saldı. Alman İşçi Partisi tarafından fark edilen Hitler bu partiye davet edildi. Diksiyonu ve hitabeti dikkate alınarak partinin başına kadar getirildi. Hitler başa gelince partinin adını Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi, yani kısaca Nazi Partisi olarak değiştirdi. Bu sayede enteresan fikirlerini insanlara duyurma imkanı buldu. Bu fikirler arasında Alman ırkının üstün olduğu, var olan toprakların üstün Alman ırkına yeterli gelmediği, bu sebeple Almanların topraklarını genişletmek için diğer devletlere saldırması gerektiği gibi tuhaf düşünceler de yer almaktaydı. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi beş yılında kendi isteğiyle Avusturya vatandaşlığından çıktı. Ama hala Alman vatandaşı bile değildi ve seçimlere adaylığını koyamamaktaydı. Çünkü Almanya Cumhurbaşkanı olabilmek için Alman vatandaşı olmak gerekmekteydi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yaşanan büyük buhranın da etkisiyle iyice fakirleşmiş olan Alman halkı kurtuluşu Hitler'de bulmayı amaçladı. Yapılan seçimlerde yüzde seksen dokuz oy alan Hitler bin dokuz yüz otuz üç yılında Almanya'nın başına geçti. Hitler iktidara geçer geçmez orduya tam otorite kurmayı başarmış, kendisine muhalif olabilecek tüm subayları öldürtmüştür. Hitler ülkedeki bütün problemlerin nedeni olarak Yahudileri ve Çingeneleri görmektedir. Almanya'yı ekonomik anlamda Yahudi sermayesinden arındırmanın yanı sıra Yahudileri ülkeden tamamen def etmek için harekete geçmiştir. İlk olarak Yahudileri toplama kamplarında toplamıştır. Çalışabilecek durumda olanlar ayrıldıktan sonra diğerleri gaz odalarında öldürülmüş, cesetleri ise fırınlarda yakılmıştır. Bu faaliyetler sadece Almanya'da değil, daha sonra işgal edilen bütün ülkelerde de gerçekleştirilmiştir. Bu şekilde Avrupa'da altı milyon Yahudi öldürülmüştür. Yahudilerin yanı sıra birçok ırkın Alman ırkından aşağıda olduğunu düşündüğü için bu işlemi farklı milletlere de uygulamıştır. Ayrıca üstün gördüğü Alman ırkına zarar verebileceğini düşündüğü zihinsel engelli insanlar da Hitler hükümeti tarafından acımasızca öldürülmüştür.
Adolf Hitler adeta savaşabilir Alman topluluğunun dışındaki herkese soykırım yapmıştır. Çok büyük bir dünya savaşı planlayan Hitler bu doğrultuda yapmak istediklerine başladı. Birinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılan Almanya'yı güçlendirmek için ilk olarak Almanların imzaladığı Versay Antlaşması'nı saymadığını bildirdi. Müthiş bir şekilde ordusunu silahlandırıp yeni bir dünya savaşının hazırlıklarını yaptı. Ardından halkına zorunlu olarak günlük bir saat devleti için çalışma şartını getirdi. Herkes ürettiğinin bir kısmını devletine bağışlamaya başladı. altı yıl kadar kısa bir süre içerisinde yenik Almanya'yı dünyaya kafa tutan bir devlet haline getirdi. İlk olarak aynı soydan olan Avusturya'yı ve Macaristan'ı kendi topraklarına kattığını ilan etti. Ardından ise aynı işlemi Çekoslovakya için gerçekleştirdi. Kendisi gibi dünyaya saldırgan tehditler savuran İtalyan lider Mussolini ile ittifak kurarak tüm dünyaya meydan okudu. Almanya bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz sabahı herhangi bir savaş ilanı olmaksızın Polonya'ya saldırdı. Hitler Polonya'yı işgal edince aynı gün İngiltere, Fransa ve Rusya Almanya ve İtalya'ya savaş açtı ve böylece altmış milyon insanın ölümüne sebep olacak olan İkinci Dünya Savaşı başlamış oldu. Savaşın ilk başlarında Almanlar başarılı olmaya başladı. Hitler Fransa topraklarını işgal etmeyi planlıyordu. Fransa gibi güçlü bir devleti sadece yirmi günde yenen Hitler elini kolunu sallayarak Eyfel Kulesi önünde hatıra fotoğrafı çektirdi. Fransa'yı savaşta saf dışı bırakan Hitler, hayatı boyunca nefret ettiği Komünist Rusya'yı işgal etmeye koyuldu. Ancak iki defa büyük çıkartmalarla saldırmış olsa da Hitler'in ordusu Rusları yenemedi. Rusya karşısında başarısız olan Hitler bu kez İngilizlere hava saldırısı yaparak İngiltere'yi fethetmeyi planladı. Ancak hava saldırılarında İngiltere'yi de yenemedi. Ardından karşı tarafın saldırıları ile Fransa topraklarını da tekrar kaybetti. Ordusunda büyük kayıplar veren Hitler Berlin'e kadar geri çekilmek zorunda kaldı. Ruslar ise kendilerine saldıran Hitler'den intikam almaya koyuldular. Önlerine çıkan tüm Almanları yenerek Berlin'e kadar ilerlediler. Rusların Berlin'i işgal etmeye başlamasıyla da Hitler'in savaşı kaybettiği anlaşıldı. Ancak Hitler savaşı kaybettiğini kabul etmiyor, generallerine saldırı emri vermeye devam ediyordu. Ona göre halk ve asker gerilla direnişiyle Rusları yenecek ve Almanlar taarruza geçip savaşı kazanacaktı. Ancak bunu gerçekleştirebilecek bir Alman gücü bulunmuyordu. Ruslar Berlin'de her yeri yıkıp bombalar yağdırırken Hitler Berlin'de daha önceden yaptırmış olduğu yeraltı sığınağında saklanıyordu.
Kendisine Berlin şehrinin yıkıldığı haberi verilince bile savaşı kazanacağını düşünmeye devam ederek ben zaten Berlin'i yıkıp istediğim şekilde yeniden inşa ettirecektim. Rusların yıkması benim işime gelir. Hiç olmazsa sadece molozlarla uğraşırız şeklinde enteresan cevaplar vermekteydi. Hitler savaşı kaybettiğini kabul etmeyip barış yapmaya da yanaşmadı. Ona göre savaşı kazanamayan Alman vatandaşlarının yaşamasına da gerek yoktu. Böyle bir durumda tüm Almanların ölmesi için Ruslarla çatışmaya devam etmelerinin emrini verdi. Fakat kaçınılmaz son geldi. Ruslar Hitler'in saklandığı sığınağa doğru geliyordu. Ruslara esir olarak düşmektense ölmeyi tercih eden Hitler intihar etmeye karar verdi. Hitler intiharının ardından cesedinin bile Rusların eline geçmesini istemiyordu. Cesetim bile onların eline geçerse Moskova'da heykelimi dikerler. Gelen geçen beni taş yağmuruna tutar şeklinde yorumlar yapıyordu. Bu sebeple intihar ettikten sonra cesedinin yakılmasının emrini verdi. otuz Nisan bin dokuz yüz kırk beş günü Hitler siyanür kapsülü şeklindeki zehri içti ve ardından kafasına sıktı. Onunla birlikte intihar eden eşi ve diğer yöneticilerle birlikte bir çukura atılıp yakıldı. Esir olarak yaşamaktansa intihar edip ölmek tam da ona yakışan bir sondu. Dünyaya ondan daha cani bir psikopat gelir mi bilinmez ama Hitler bu dünyanın başına gelen en büyük felaket olarak hafızalarda kalmaya devam edecek.